Motorun yerine alınabilecek arabalara bakıyordum da şunlar gözüme çarptı. Mini Cooper S. Değişik araba. Fiyatına göre iyi de tabii yani üç kişi zor oturur. Mercedes ustasına B M W beğendirdik. Şöyle bir altını kendimiz muayene edelim dedik. Harun ustam da beğendiler. Mercedesçiye zor beğendirmek. Hemen performanstayız. Arabayı güç kaynağına bağladık. Tam ekran CarPlay. Araba tabii güncellendi. Bu güncelleme olayı Auto Hold'un hareket eder kısma geçerken ki sertliğini bile ayarlıyor. Bu güncelleme değişebiliyor. Burada modülleri söylüyor işte. Güncellediklerine yüzde yüz diyor. yedi otuzda arka N B T'yi güncellemek çok zor olmuştu. Bu ekranı oradan hatırlıyorum. Araba çok kirli olmasına rağmen bu karbon bileğin güzelliği işte. Şunun altında lacivert oluyor. Tabii şu an bitik. Çok kirli. Detayda olacak. Allah! Nasıl güzel lastik koktu. <laughs>